Merhaba çocuklar. Dersimiz matematik. Konumuz ise ikinci sınıf kesirler, yani bütün, yarım, çeyrek. Bu kavramları daha önce bir videomda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Elma kesmiştim o zaman. Şimdi de pizzaları kullanmayı düşünüyorum. Ee, bu kavramların detaylı bir şekilde incelenmesinin nasıl olduğunu izlemek istiyorsanız önceki videomu izleyebilirsiniz. Ee, bu videomuzda yine bunların ne anlama geldiğini kısaca anlatacağım ve bunlar arasındaki dönüşümlerden ve bu dönüşümleri nasıl yapacağımızdan daha çok bahsedeceğim. Evet, başlayalım. Önce burada pizzalar var gördüğünüz gibi. Bu pizzaların bütün, yarım ve çeyrek ilişkisinden bahsetmek istiyorum. İlk pizzamızı alıyorum elime. Bu gördüğünüz pizzamız gördüğünüz gibi hiçbir tarafından eksik ya da kesilmiş değil, yenmiş değil, parçalanmış değil gördüğünüz gibi. İşte böyle bir pizzaya biz bütün pizza diyoruz. Hiçbir eksiği olmayan, tam olan, yani tamamı. Elimdeki nesnenin gördüğünüz gibi tamamı. Herhangi bir nesnenin tamamına ne diyormuşuz? Bütün diyormuşuz. Peki bu pizzayı biz iki kişi paylaşacak olsaydık ne yapmamız lazımdı? Onu ortasından iki eş parçaya ayırmamız lazımdı. Ayırdığımda iki eş parçaya, o eş parçalardan, birbirine eşit olan parçalardan bir tanesine ne diyeceğim ben o zaman? Bir tanesine yarım diyeceğim. İşte bu yarım, bu da yarım. İki eşit parçanın bir tanesine yarım diyoruz. Birleştirdiğimde ne elde ederim tekrar? Bütün. Ayırdığımda yarım, yarım. Yani bir bütünden gördüğünüz gibi iki tane yarım elde etmiş oluyoruz. Peki aynı bütünü biz dört arkadaş paylaşacak olsaydık bu defa da onu dörde bölmem lazımdı. dört eş parçaya böldüğüm pizzanın her bir dilimine de bu defa ne diyecektim? Çeyrek diyecektim. İşte bunlara da çeyrek diyorum. Bu da çeyrek, bu da çeyrek, bu da çeyrek, bu da çeyrek. Bir bütünden de kaç tane çeyrek çıkmış? Bak birleştirirsem göreceksiniz. dört tane çeyrek çıkmış. O halde bir bütün dört çeyrek eder diyoruz gördüğünüz gibi. Bir bütünden dört çeyrek çıkar. Birleştirdiğimde bir bütün etti. Peki şöyle ayırsaydım bunlara ne derdiniz?
Yarım değil mi? Bakın bu da yarım, bu da yarım. Peki bir yarımı iki eş parça ayırdığımda çeyrekler oluştu yine. Demek ki bir yarımdan da iki tane çeyrek oluşuyor. Bakın bunlar çeyrekti. Birleştirdiğimde ne elde ettim? Yarım elde ettim. O halde iki tane çeyreği birleştirdiğimde ne elde ediyormuşum? Bir yarım. Burada da aynı şekilde diğer çey- yarım çeyrekleri de birleştirirsem yine bir yarım elde ederim. Bunların hepsini birleştirirsem de bir bütün elde ederim. Bir bütünden iki yarım, bir bütünden dört çeyrek elde ederiz. Yine bir yarımdan da iki çeyrek elde ederiz. Şimdi bu kavramları yazalım ki aklımızda daha çok kalsın. Gördüğünüz gibi burada ne var? Bir bütün var. Az önce görmüştük onu. Kesilmemiş haline demiştik biz. Eksilmemiş, yenilmemiş haline bütün demiştik. O halde buna biz bütün diyoruz. Bunu sayıyla ifade etmek gerekirse biz buna bir deriz. Bütün sayıyla ifade etmek gerekirse de bir. Bunlara ne demiştik? Bunlara da yarım demiştik. Çünkü bir bütünü iki eş parçasından her birine yarım denir demiştik. Bu da yarım. Bu da yarım. Bir bütünden kaç tane yarım çıkmış o halde? İki tane. Onu şuraya bir yazalım bak. Bir bütün eşittir iki yarım. Bakın bu kavram bizim için önemli bir kavram. Bunu unutmayalım. Daha sonra işimize yarayacak. Sonra burada dört tane az önce öğrenmiştik çeyrek var. Buna ne demiştik biz? Çeyrek. Bu da çeyrek. Bu da çeyrek. Bu da çeyrek. Peki bir bütünden kaç tane çeyrek çıkmış? dört tane. O zaman bunu da yazalım. Bunu da şuraya yazalım. bir bütün eşittir dört çeyrek. Bunları da unutmayalım. Şimdilik bu iki kavram aklımızda dursun. Daha sonra bunların yanına başkalarını da ekleyeceğim. Tekrar edelim o zaman. Bir bütünden iki yarım, bir bütünden dört çeyrek çıkarmış. Evet.
Şimdi burada geometrik şekiller var. Bunu ters koymuşum. Düzelteyim önce bir. Bu geometrik şekilleri e, bizden istenen parçaları ayırıp ve boyamalarını gerçekleştireceğiz. Şimdi ilk istediği şekil e, parça neymiş? Aşağıdaki şekillerin bütününü boyayın. Bütün ne demekti? Bir nesnenin tamamı demekti. O halde biz bunu hiç parçaya ayıracak mıyız? Hayır, ayırmayacağız. Tamamını boyayacağız. O halde şöyle bir bütünün tamamını boyuyorum. Hiçbir parçaya ayırmadım. Evet. Diğeri de yine ne yapacağım? Tamamını boyayacağım. Hiçbir parçasına dokunmayacağım. Ayrı ayrı parçalamayacağım. Çünkü benden bütününü boyamamı istemiş. O halde bütününü de boyuyorum. Yani tamamını boyuyorum. Bütün ne demekti? Tamamı demekti. Ben de tamamını boyadım. Diğer geometrik şeklimizin de tamamını boyamamı istemiş. Ben de yine o zaman ne yapacağım? Hepsini boyayacağım. O halde hepsini boyuyorum. Evet, son geometrik şekle geçtim. Onun da yine tamamını boyamamı istemiş. Ben de tamamını boyuyorum. Çünkü bütün demek tamamı demekti. Ben de gördüğünüz gibi tamamını boyamış oldum. Düzgün boyamadım. Siz daha düzgün boyarsınız. Şimdi bütün ne demekmiş? Tamamı demekmiş. Bütün deyince aklımıza ne gelecekmiş? Tamamı gelecekmiş. Bunu da unutmayalım. Bütün demek tamamı demek. Evet. Aşağıdaki şekillerin yarısını boyayalım. Peki yarım ne demekti? Yarım bir bütünün iki eşit parçasından birisi demekti. O halde önce bu bütünü iki eşit parçaya ayırmam lazım. Onun için de ortasından bir çizgi çekiyorum gördüğünüz gibi. Buna ne diyeceğiz o zaman? Yarım diyeceğiz. Ve iki eşit parçaya ayırıp ne yapmamızı istiyor bizden? Bir tanesini boyamamızı istiyor. İki eşit parçaya ayırdım ve bir tanesini boyuyorum. Boyama işini bu defa uzatmamak için şöyle yapacağım. Evet, buna ne diyeceğiz o zaman biz? İki eşit parçanın birisi. Bunu sayıyla gösterebiliriz aslında. Biraz önce bütünü bir ile göstermiştik. Yarımı neyle gösterebiliriz? İki eşit parçanın birisi. Bunu üçüncü sınıfta öğreneceksiniz ama şimdi ben size göstermek istiyorum. İki eşit parçanın birisi. iki de bir demektir. Bunu seneye öğreneceksiniz. Evet. Şimdi diğer geometrik şeklimize geçelim.
Onun da iki eşit parçaya ayırıyorum ve yarısını boyuyorum. İki eş parçadan yarısı gördüğünüz gibi. ikide bir yarımını boyamış oldum. Diğer geometri şeklimizde iki eş parçadan iki eş parça ayırdım gördüğünüz gibi ve yarısını boyadım. Yıldızı da iki eş parça ayıracağım. Şöyle yukarıdan aşağı doğru ayırayım. Ve bunun da yarısını boyayalım. Evet. Demek ki buradaki geometrik şekillerimizde iki eş parçaya ayırıp yarısını boyamış olduk. Şimdi de diğer sayfamızla devam edelim. Aşağıdaki şekillerin çeyreğini boyayın demiş. Çeyrek ne demekti? dört eş parçasından birisi. O halde dört eş parçaya ayıracağım. Sonra bunların bir tanesini boyayacağım. Evet, şöyle yarıma ayırdım. Sonra onu bir daha yarıma ayırdığım zaman ne yapmış oldum? dört eş parçaya ayırmış oldum. Ve bunlardan bir tanesini boyamamı istiyor benden. Bu bir tanesini boyuyorum. Buna ne diyeceğiz o zaman? Çeyrek. Peki bunu sayıyla nasıl ifade edeceğiz? dört eş parçadan bir tanesi. dörtte biri. Evet, bu yine üçüncü sınıfta öğreneceğiniz bir konu. Evet, diğer şekillerimizi de dört eş parçaya ayıralım ve bir tanesini boyayalım. Bunu da dört eş parçaya ayırıyorum. Bunu da dört eş parçaya ayırıyorum. Pardon, biraz yamuk oldu. Ve bir tanesini boyayacağım. Evet, dört eş parçaya ayırdım. Bir tanesini boyadım. dört eş parçaya ayırdım ve bir tanesini boyadım. dört eş parçaya ayırdım. Birini boyadım. İşte burada gördüğünüz şekillerin tamamını dört eş parçaya ayırıp birini boyadık. Yani çeyreğini boyamış olduk. Şimdi bütün yarım çeyrek kavramlarıyla ilgili birbirine dönüşümleri nasıl yapacağız? Burası çok önemli. Burayla ilgili size üç tane bilgi vereceğim. Bu üç tane bilgi sizin bu konuyu rahatlıkla yapmanızı sağlayacak. Bir tanesi, hatırlayın, bir bütünden kaç yarım çıkıyordu? iki yarım çıkıyordu. Hemen şu aradaki kutunun içine iki yazıyorum. Bir yarımdan kaç e, çeyrek çıkıyordu? Ondan da ortadan böldüğümüz zaman, hatırlayın, şöyle böldüğümüz zaman neydi? Yine iki tane çeyrek çıkıyordu. Bir bütünden kaç tane çeyrek çıkıyordu? Hemen şöyle ne yapıyorduk? Önce ikiye, sonra bir daha ikiye böldüğümüz zaman dört tane. İşte konunun temel noktası burası. Bir bütünden iki yarım, bir bütünden dört çeyrek, bir yarımdan iki çeyrek. Şimdi bunları niye verdim ben? Daha önce benim birimleri dönüştürme videomu izlemiş olanlar hatırlayacaklardır. Büyükler küçükleri çarpar. Şimdi onu bir yazıyorum. Büyükler küçükleri çarpar. Diğeri de küçükler büyükleri böler. Şimdi bu iki kavramı lütfen unutmayalım. Büyükler küçükleri çarpar, küçükler büyükleri böler. Peki bunu niye söyledim ben? Bu hayatımız boyunca bütün birimleri dönüştürürken karşımıza çıkacak iki kavram. Yani bütün yarım çeyrek dönüşümleri yaparken, saat, dakika, saniye dönüşümleri yaparken, işte metre, santimetre dönüşümü yapmak istiyorsak, kilogram, gram dönüşümü yapmak istiyorsak, lira, kuruş dönüşümü yapmak istiyorsak hep büyük olan birimler küçük olan birimleri çarpacak. Küçük olan birimler de büyük olan birimleri bölecek. Peki neyle çarpacak? Neyle bölecek? İşte burada da aralarına yazdığımız sayılar kullanacağız. Aralarına yazdığımız sayılarla çarpıp böleceğiz. Şimdi gösteriyorum bakın. Bir bütünden iki yarım çıkıyordu. O halde ben bütünden yarıma gitmek istiyorsam ne yapacakmışım? Büyükten küçüğe doğru gidiyorum. Çarpacakmışım. Neyle çarpacağım? iki ile çarpacağım. Peki yarımdan bütüne gidiyorsam, bana yarım parçalar vermişti de bunun kaç tane bütün ettiğini öğrenmek istiyorlarsa bu defa da ne yapacağım? Böleceğim. Küçük birimden büyük birime gidiyorum. O halde bölmem gerekiyor. Ne ile? iki ile. Demek ki bütün yarımla karşılaştığım zaman bütünden yarıma gidiyorsam iki ile çarp, yarımdan bütüne geliyorsam iki ile böl. Çünkü büyük birim küçük birim. Gelelim bütünle çeyrek ilişkisine. Evet, bir bütünden dört çeyrek çıkar demiştik. O halde bütünden çeyreğe gidiyorsam ne yapacağım? Büyük birimden küçük birime gidiyorsam çarpacağım. Ne ile? dört ile. Çeyrekten bütüne geliyorsam da ne yapacağım? Böleceğim. Yine dört ile. Eğer işte dört bütün kaç çeyrek eder diye sormuşsa hemen ne yapacağım? Çarpacağım. İşte sekiz çeyrek kaç bütün eder diye sormuşsa ne yapacağım? Böleceğim. Birazdan örneklerini göstereceğim zaten. Evet, gelelim yarımla çeyrek arasındaki ilişkiye. Bir yarımdan iki çeyrek çıkmıştı. Büyük e, nesne, küçük nesne. Büyükten küçüğe gidiyoruz. O halde çarpacağız.
Küçükten büyüğe gelirken de ne yapacaktık? Bölecektik. Büyükler küçükleri çarpar, küçükler büyükleri böler. Bunu unutmayalım. Şimdi bunlarla ilgili örnekler verdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Hemen örneklere başlayalım isterseniz. Bakın aşağıda verilen boşlukları uygun sayılarla tamamlayalım. Evet, bir bütün kaç yarım eder? Nereden nereye gitmemizi istemiş benden? Bütünden yarıma. Yani büyük olan kavramdan küçük olan kavrama. Büyükler küçükleri ne yapacaktı? Çarpacaktı. Hemen çarpalım. Bütünle yarım arasında ne vardı? Hatırlayın. Bütünle yarım arasında şuraya bütün, şuraya yarım yazarsam bir bütünden iki yarım çıkardı. O halde büyükten küçüğe doğru gidiyorsam iki ile çarpacağım demektir. Hemen çarpalım. bir çarpı iki eşittir. Bir bütün kaç yarım edecek? bir kere iki, iki. Cevabımız ne oldu? iki oldu. Gördüğünüz gibi ne kadar kolay oldu. Peki dört yarım kaç bütün eder demiş. Bütünle yarım arasında ne vardı yine? iki vardı. Nereden nereye gidiyorum bu defa? Yarım bütüne, bütüne gidiyorum. O zaman küçük olandan büyük olana gidiyorum. Küçükler büyükler ne yapacaktı? Bölecekti. Hemen bölelim o zaman. Neye böleceğiz? Arasındaki ikiye böleceğiz. dört bölü iki eşittir. dördün içerisinde iki kaç tane var? Ritmik sayalım. iki, dört. Hemen bulduk. iki tane varmış demek ki. Ya da iki ile hangi sayıyı çarparsam dört eder? iki. Evet, cevabımız neymiş yine? iki. dört yarımdan da iki bütün çıkarmış. altı çeyrek kaç yarım eder? Hemen çeyrekle yarım arasındaki ilişkiyi hatırlayalım. bir yarım eşittir iki çeyrek eder. Demek ki bunların arasında ne varmış? iki varmış. Hemen iki ile ne yapacağız? Ona bakalım. Çarpacağız mı? Böleceğiz mi? Çeyrekten yarıma gidiyoruz. Yani küçük olandan büyük olana gidiyoruz. Küçükler büyükler ne yapacaktı? Böleceklerdi. Demek ki böleceğiz. altı bölü iki eşittir iki, dört, altı. Ritmik sayım yaparak bulabiliyoruz. Ya da ikiyi hangi sayıyla çarparsam altı eder? üç. O halde cevabımız kaçmış? üçmüş. altı çeyrekte üç yarım edermiş. Gördüğünüz gibi. Evet. Devam edelim. üç bütün kaç çeyrek eder? Şimdi bütünle çeyrek arasındaki ilişkiyi hatırlayalım. Bütün kaç tane çeyrek ediyordu? dört çeyrek ediyordu. Aralarında ne var o zaman? dört var. Bir bütünden dört çeyrek elde ederiz. Peki üç bütünden kaç tane ederiz? Hemen bakalım nereden nereye gidiyoruz? Bütünden çeyreğe, yani büyük olan kavramdan küçük olan kavrama gidiyoruz. Büyükler küçükleri çarpacaklar. Hemen çarpalım o halde. üç çarpı dört eşittir on iki. Demek ki üç bütün on iki tane çeyrek edermiş. Evet.
Ve sonuncusuna da geçelim. Onu da yapalım isterseniz. sekiz yarım kaç çeyrek eder? Yarımla çeyrek arasında burada ilişkiyi kurmuştum. Aralarında ne vardı? iki vardı. Ne yapacağız bu defa? Ona bakalım. Yarımdan çeyreğe gidiyoruz. Yani büyük olandan nereye gidiyoruz? Küçük olana gidiyoruz. Büyükler küçükleri ne yapacaktı? Çarpacaktı. Hemen çarpalım. Evet, sekiz çarpı iki eşittir. sekiz tane iki ne yapar? on altı yapar. Demek ki sekiz yarımda on altı çeyrek edermiş. Umarım anlamışsınızdır. Büyükler küçükleri çarpar, küçükler büyükleri böler. Bunu e, diğer birimlere dönüştürürken de kullanacağımız için sık sık karşınıza çıkacak. E, izlemeye devam ederseniz anlamanız da kolaylaşacaktır. Şimdi karşımıza çıkabilecek problemlere bakalım bir de. Nasıl problemle karşılaşabiliriz? Evet. Burada gördüğünüz gibi bir pastanın çeyreği beş T L ise tamamı kaç liradır diye bir problemimiz var. Şimdi bütün yarım çeyrekle ilgili dönüşümleri gördük. Demek ki böyle karşımıza çıkabiliyormuş. Bir de problem olarak yarım, çeyrek, bütün kavramlar nasıl karşımıza çıkacak onu incelemek için bu problemi yazdım. İlk problemimizden başlayalım. Ne demiştim ben size problem çözerken? Önemli kavramların ve sayıların altını mutlaka çizin demiştim. Burada önemli kavram çeyrek var. Bir de sayı var. beş T L. Benden ne istiyor? Tamamını istiyor. Şimdi bir pasta çizelim o zaman. Demiş ki bir pastanın çeyreği. Çeyreği ne demekti? dört eş parçasından biri demekti. O halde önce bunu dört eş parçaya bir ayırayım. dört eş parçasından biri kaç liraymış? beş liraymış. Yani burası beş T L'ymiş. Tamamı kaç liradır diyor bana. Bakın tamamını soruyor. Evet. Çeyreğinin bir parçası beş liraysa kaç tane çeyrek var burada? Bir bütünde dört tane çeyrek var. Diğerlerinin de beş lira olması lazım. Çünkü bunlar eş parçalardı. Bu da beş T L, bu da beş T L, bu da beş T L. E buranın hepsi kaç lira yaptı şimdi? Pastanın tamamı. Bir dilimi, bir dilim dediğimiz şey çeyrekti. beş liraysa diğerleri de beş lira olacak. beş, on, on beş, yirmi. Demek ki pastanın tamamı ne kadarmış? yirmi T L'ymiş. Bunu şöyle yapabilirdik. Pastanın çeyreği beş lira. Çeyrek neydi? dört eş parçanın birisiydi. Peki demek ki dört tane parça var, parça var demektir. Bir tanesi beş liraysa dört tanesi kaç liradır? dört çarpı beş eşittir yirmi T L'dir diyebilirdik. İkincisine bakalım. yirmi misketimin yarısını kardeşime verdim. Bakın burada önemli kavramların altını çiziyorum yine. yirmi misket var. Yarısını kardeşine vermiş. Sonra üç tanesini de kaybetmiş. Geriye kaç misketim kalmış? Şimdi yarım kavramı karşına çıkmıştı. Burada çeyrek vardı. Yarım ne demek? Yarım iki eş parçanın birisi demek. O halde önce yirmi misketi kardeşine vermesi için yarısının kaç misket ettiğini bulmam lazım. Önce yarısını kardeşine verelim. Yani yarımını bulalım. yirmi bölü yarım demek ne demekti? iki demekti. yirmi bölü iki. yirminin içerisinde iki kaç tane var? İkişer işlem yaparak bulabiliriz. Ya da ikiyi hangi sayıyla çarparsam yirmi olur? onla. Demek ki on misketi ne yapmış? Kardeşine vermiş. Hemen kardeşine verdiğinde ne olur? Misketlerin sayısı azalır. O halde çıkarma işlemi yapmam lazım. yirmi taneden yarısı olan on tanesini kardeşine veriyorum. Geriye yirmiden on çıkarsa on kalır. Demek ki kendisinin on misketi kalmış. Sonra üç tanesini de kaybetmiş. Bak şimdi ilk önce ilk cümleyi çözdük biz. yirmi misketimin yarısını kardeşine verdim. Demek ki önce yirmi misketin yarısını kardeşine verdiğimizde geriye kaç misketi kaldığını bulmamız gerekiyordu ve onu bulduk. Şimdi probleme devam ediyorum. üç tanesini de kaybettim. Kaybettiğimde misketlerin sayısı artar mı, azalır mı? Azalır tabii ki. O zaman yine azaltmamız lazım. on tane kalmıştı. on taneden üç tane daha azaltacağım. Azaltma çıkarma işlemi demekti. ondan üç çıkarsa da yedi kalır. Demek ki son durumda kendisinin yedi tane misketi kalmış olur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.